SOLOTÜRK, Türk Hava Kuvvetleri'nin 100. kuruluş yıl dönümünde Türk milletine armağan ettiği yeni bir değerdir. SOLOTÜRK'ün grafik tasarımında devletimizin, Türk milletinin ve Türk Hava Kuvvetleri'nin en değerli ve anlamlı sembolleri yer almıştır. Bu değerler SOLOTÜRK ile gökyüzünde temsil edilmiştir ve edilecektir. Yüksek teknoloji ürünü bir uçak olan F-16'nın grafik tasarımı son derece farklı, özel ve sıra dışı bir uygulamadır. Bu nedenle grafik tasarımı uzun süreli ve özenli bir çalışmanın sonucunda konusunda yetkin grafik tasarımcısı Sayın Murat DORKİP tarafından yapılmıştır. SOLOTÜRK'ün üzerinde tarih boyunca Türk milletinin ve Türk Hava Kuvvetleri'nin sembolü olan kartalın yeniden yapılandırılmış bir ayrıntısı yer almaktadır. SOLOTÜRK uçarken altında görülecek ay yıldızın altın renkli olması, ulusal simgemizi göklerde dalgalandıran Türk Hava Kuvvetleri'nin, Türk milletinin onur timsali olan bayrağımıza ve temsil ettiği manaya bağlılığını ve verdiği değeri göstermektedir. Uçağın üstündeki gümüş renkli yıldız, Türkiye Cumhuriyeti'nin ve Türk Hava Kuvvetleri'nin 21. yüzyılın yıldızı olma idealini simgeler. SOLOTÜRK uçarken kanadının üzerinde görülecek olan mat, siyah üzerine parlak siyah renkte yerleştirilmiş kartal, havacıların ruhundaki özgürlüğü ve kararlılığı simgeler. Uçağın burun kısmına doğru uzanan siyah ve gri çapraz çizgiler ise havacıların hızlı düşünme ve karar verme, sürekli ilerleme, sınır tanımama gibi niteliklerini betimler. Sonuç olarak grafik tasarımında seçilen gümüş, siyah ve altın renkler taşıdığı anlam, değer, gerilim ve güç algıları ile Türk Hava Kuvvetleri'nin 21. yüzyılın hava, uzay ve bilgi gücü olma vizyonuna gönderme yapar. Genel olarak SOLOTÜRK'ün grafik tasarımını Türk Hava Kuvvetleri çağıyla yarışıyor sloganının somutlaşmış bir ifadesidir. Evet, size burada SOLOTÜRK'ün nasıl tasarlandığını, hangi anlama geldiğini anlatmaya çalıştım. Eğer bu videoyu ilk defa görüyorsanız, bu kanalı da ilk defa ziyaret ediyorsanız SOLOTÜRK'ün maketini açıklama kısmındaki planlarını çıktı alarak ve videosunu izleyerek yapabilirsiniz. İyi günler.